Ortalık karıştı. kırk yıldan beri beyin yıkanan çocuklar. Beşinci, birinci sınıftan altı yedi yaşından şimdi kırk yaşına geldiler veyahut otuz beş. Nasıl oluyor da protesto yapıyorlar? Nasıl oluyor da bunlar sokaklara dökülüyor? Nasıl oluyor da bunlar Beşar Esed'in başını istiyoruz diyorlar? Nasıl olur da bunlar özgürlük istiyorlar? Biz bunlara dedik ki ilel ebed dedik ve bunu kanlarına, canlarına, beyinlerine yerleştirdik. İnanamadılar. Rejim inanamadı. Başladılar dürlü dürlü silahlara, uçaklarla, tanklarla. Ben inanmadım tankların Hama'ya veyahut Halep'e veyahut Rakka'ya veyahut İdlib'e gittiğine. Efendim kırk yıldır beri memleketi insanları sömürüyorsunuz. Biz direniyoruz İsrail karşısına diyoruz, diyorsunuz. kırk yıldan beri bir gül atılmadı, bir diken atılmadı İsrail'in sınırına, bir kurşun sıkılmadı da. Şimdi tanklar, tüfekler, silahlar, kurşunlar milletin canına mıymış? Milletin canına mı kaldırmışsınız? Artık millet de inanmadı, millet de ayağa kalktı.
Evet.
Artık tarihte bilinmeyen, bulunmayan işkenceler ve dürlü dürlü öldürme üsluplarına başladılar. Birincisi efendim en önemli olan tecavüz etmek. Bayanlara dürlü dürlü tecavüz olunmaya başladılar. Babaların, annelerinin, evlatlarının, oğullarının, torunların önünde tırnaklarını namahrem kişi görmeyen bayanlar kaç çetenin, kaç e, rejimin çetesinin tarafından tecavüz olundu. Çoğu bayanlar, çoğu öğrenci, e, üniversite öğrencilerini sokaklardan aldılar, tecavüz altında öldürdüler, cırıcıplak sokaklara attılar. Kutsiye'de kızların, bayanların ayaklarını iplerle bağladılar, mahalle mahalle sürdürdüler. E, barikatlarda bayanları alıp e, tecavüz altında öldürüp dürlü dürlü işkencelerle sokaklara attılar. Efendim eve giriyorlar, tecavüz ediyorlar, öldürüyorlar, birini diri bırakıyorlar. O diri olan olayları söylemesi için çocukları bıçakla kestiler. Hule'nin, Hule'de olanlar, Tremse'de olanlar, <clears throat> Beyyada'da olanlar, bayanları feryat ederek alıp götürüp öldürdükleri ve işkence altında, tecavüz altında. Çocuğun birisi diyormuş ki, e, hani küçük çocukları ellerinden bağlayıp kestiler. Efendim çocukları öldürmek için ellerinden bağlanmak gerek mi? Bıçakla kestiler, kurşunu çok gördüler onlara. Çocuğun birisi diyormuş, amca bıçağın keskin mi? Acı ızdırap çekmek istemiyorum. Bu nerede oldu? Bayan evleri tekmeyle girip de bayanı, erkekleri öldürüyorlar. Bayanı kurşunla vuruyorlar. Ölürken, can verirken sekeratte tecavüz ediyorlar.
Ebu Cehil'i geçtiler, Firavunu geçtiler. Firavun çocukları öl kesiyordu, bayanlara dokunmuyordu, erkeklere dokunmuyordu. Yeni doğanları kesiyordu, Firavun diyoruz. Bu ne yaşlıları bıraktı, ne çocukları, ne bayanları, bütününü kesti, tecavüz etti. Efendim videolar çok var ve cebimde, video cebimde. Bir adamı evinden aldılar şortla, underwear'la. Bağladılar, elinden çekiyorlar. Örnek veriyorum, binde bir, iki binde bir. Ellerinden çekiyorlar, diyor ki ne olursunuz çocuklarıma vedalaşacağım. Çocuklarımı görmek istiyorum diyorlar. Evet, çocuklarına götürürüz, bayanına tecavüz ederiz. Çocuklarına veda edersiniz. Diyor hayır, o benim amcamın kızı, o benim başımın tacı, o benim çocuklarımın annesi. O esnada rejimin çeteleri biri dizliğini arkadan indiriyor, ardından tecavüz etmeye teşebbüs ediyor. Biri önünden indiriyor, kes bunun şeyini diyor. Büyük kelimeyle kes. Efendim erkeklerin her şeyden önce namahrem yerlerine elektrik veriyorlar. İleride çocuk yapamamazları için, yapamaz, yapmamazları için. Efendim cırcıplak bayanları ve erkekleri getiriyorlar sandalyelere. E, kovuk ortasını kesiyorlar, altlarından mum yakıyorlar. Allah. Efendim e, kablolarından, tel kablolarından vuruyorlar, yarılıyor et. O yarılanı naylon poşeti getirip yakıp eğleniyorlar. Onların yaralarına naylonları damlatmayla, yanan naylonu. Efendim bir kız çocuğu videosu var yanımda. İstiyorsanız veririm, gösteririm. Kız çocuğu şöyle bir yaştan küçük bir portakal getirsek de kabuğu kalın bir portakal. Nasıl böyle keseriz bıçakla, elini bu yandan buradan aynı şekilde bıçakla eğleniyorlar. Nış, keskin nişancılar bir binanın üstüne çıkıyorlar. Geçenleri tak tak. Benim kaldığım mahallede seksen beş yaşlı adamı bir keskin nişancı bir kurşunla öldürdü. O ne terördür, ne devrimcidir, ne eyleme karıştı, ne protesto yaptı, ne bir başka partiye girdi, ne bir başka parti var.
seksen beş yaşında.
Bir başka partiye girmek veyahut düşünmek idam hükmünü verdi Hafız Esed, Beşşar'ın babası. Hani İhvan Müslimin bazen şey e, duyduk birkaçını, idam hükmüdür. Hmm. Bu nerede olmuş? Hangi demokrasi ülkede bir başka partinin öyü idam hükmünü alır? Efendim kızımın kaynanasının dayısı seksen beş yaşında yatağında e, felç adam.
Kestiler bıçakla. Komş, komşum seksen yaşında bıçakla kestiler. Efendim anne ben aileme söylemeyeceğim.
Peki ailenizden e, şiddet gören oldu mu?
Hani hı,
Ailesini söyleyemeyecek
Hı, tamam, tamam, tamam.
tamam. Ama bu geçen örneklerden ailem.
Güvenlik nedeniyle.
Geçenler. Ölüsü var, dirisi var, işkence altından geçen var, e, etleri yarılan var, öldürülen var.
var.
Şimdi bir adama geliyor, adama geliyorlar, Beşşar'dan başka tanrı yok de diyorlar. Adam demiyor. Tamamından vuruyorlar, sıkıyorlar. Kurşun beyninde kalıyor, ölmüyor. Neler sonra İstanbul'a getiriyorlar, tedavi yapıyorlar. İsterseniz ismini de veririm, tedavi gören hastaneyi de veririm.
Yok, onları vermeyelim.
Artık son nokta herhalde ilahlık taslama oldu ki ondan başka ilah yoktur.
Tamam. Evet.
Yani
Evet.
Şimdi,
sizin inandığınız ilahlar artık size fayda sağlamayacak. Ancak ben sağlayacağım size.
e, evet. Şimdi adamı diri gömüyorlar kırklağına kadar. Beşşar'dan başka tanrı yok dedir, dediriyorlar. Demiyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah diyor. Küreklerle, topraklarla adamı diri gömüyorlar.
Subhanallah.
Beşşar'dan başka tanrı yok dediriyorlar. Demiyor. Benzin döküp yakıyorlar. Kardeşine diyorlar ki bunu sessiz sedasız toprağa ver. Herhangi bir eylemle, bir cenazeyle filan, hani insanlar gider namazını kılar filan, ona o cenazeyle toprağa verirseniz seni de diri gömeriz. Ve diri gömüyorlar. İnsanları diri yakıyorlar, diri gömüyorlar. Bayanları, çocukları tecavüz altında öldürüyorlar. Muhal, muhalif değil, kendilerden olmayanları, rejimden olmayanları, kendilerden, ırklarından olmayanları diri yakıyorlar. Daha tarih acaba dedi mi? Bir insan kendi milletini tankla, tüfekle, uçakla <clears throat> bombaladığını, ekmek, ekmek yok. on beş gündür çocuklar, çoluk çocuk ekmek kokusu almadılar. Bir e, söylenildi ortada, dediler ki ekmek geldi, ekmek yapılıyor, un geldi, ekmek yapılıyor ve un satılıyor. Millet iki bin kişi kadar başka kasabalardan, başka ilçelerden geldiler, kuyruğa düzüldüler. Geldi uçak bir bombayla değil, varilin içine birkaç bomba koyup üstlerine attılar.
Allah.
Un kanla yoğruldu. Ekmekler ellere, ayaklara karıştı. İnsan öldü daha ekmek elinde. Bir adam diyor ki dört çocuğumu bir saniyede kaybettim diyor. Kuyruğa durmuşlardı ekmek için. Efendim birisi,
Şey vardı bir de üniversiteyi biliyorsunuz bombaladılar demiştim.
evet, bir baba daha duruyor. Ne duruyorsun diyor.
Geçtiğimiz hafta.
Diyor benim ya cesedimi götürürler çocuklarıma veyahut ekmek götürürüm. Ben bir e, yalan söylemem. Çocuklarıma dedim ben size ekmek getireceğim.
Benzin istasyonu, biri Mleha'da, biri Mesakin Berzi'de. Efendim, millette yakıt yok, benzin yok, mazot yok, doğal gaz yok. Getirdiler, doldurdular istasyonu. Millet, halk duyan duymayana haber etti. Geldiler, tü, gaz tüpü alıyorlar, e, benzin dolduruyorlar, galonlarla <clears throat> mazot alıyorlar. Medya geldi. Onların resmini çekti. Bakın ha, inanmayın muhaliflere, inanmayın başka ülkelere. Bakın ha, efendim ne satın alıyorsun? O diyor mazot alıyorum. O biri diyor ki doğal gaz tüpü satın alıyorum. Medya iki yüz metre gittikten sonra yine varil <clears throat> bombası, varil dolu, bomba dolu varilla attılar. Ateşler, elavlar göğe çıktı. İnsanlar çıtır çıtır diri yandı. Şimdi istasyon yıkıldı. Altında insanlar kaldı. Sonra gittikten sonra uçak halk geldi, onları çıkaracaklar. Parça parça çıktı o adamlar. Diri parçalandılar. Efendim baktı ki kardeşi yanıyor, babası yanıyor, abisi yanıyor. Koşuyorlar onları kurtarmak için, yanmayanları, ölmeyenleri keskin nişancılar sarmışlar oraları, öldürüyorlar. Efendim Halep'te e, mimar mühendisleri sınav verirken onları uçakla bombaladılar, uçakla bombaladılar. O bombadan, e, bombalardan kurtulan kişiler kapıya e, hücum ettikleri anda kapıdan çıkacaklar. Kapının ağzında da şeyi patlattılar, arabayı patlattılar. Hı. Şimdi bir mesajları açıktır. Biz Suriye'yi yıkıyoruz, yakıyoruz. Siz de mimar mühendisi olup da Suriye'yi mi imar edeceksiniz? Hı hı. Suriye'yi mi kuracaksınız yeniden? Efendim rejimin ve o ırkın simgesi, şiarı kaldırdıkları şey El-Esed ev nahrikul beled. Ya Esad kalacaktır ya memleketi yakacak, yakacağız.
Yıkacaktır.
Evet.
Şimdi geliştirdiler şu son cümle. Ya Esed ya kimse kalmayacak.
Evet. Canlarını kurtaranlar da, kurtulu, kurtulmuş olanlar da bir şekilde Türkiye, Ürdün, Lübnan vesaire yerlere kaçtılar. Canlarını kurtardılar. Ee, şimdi
Şimdi ben Türkiye'yi anlatacağım inşallah.
Türkiye'de e, vaktimiz yok.
İki dakika. Allah razı olsun.
Birkaç cümleyle lütfen.
Birkaç cümle. Allah razı olsun Türkiye'den, devletten, hükümetten, başbakandan, cumhur reisinden, en küçük bir nef insana kadar derneklerden, bilhassa yardım elinden, deniz fenerinden, belediyelerden ve bizim kamplar, Suriye halkının kampları e, sınırda başka devletlerde kamplara göre beş yıldızlı oteldir.
Allah razı olsun.